Geçenlerde bu insanlara dikkat başlığıyla bir video yayınlamıştım. O videoya çok sayıda yorumlar geldi ve o yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle videonun içeriğini hatırlatayım. Şunu demeye çalıştım. Sürekli geçmişten bahseden, sürekli negatiflerden bahseden, sürekli şikayetlerden bahseden, ajitasyonla beslenen, acılardan beslenen, hep bu konuda yoğunlaşan insanlara dikkat edin, onlara mesafeli olun demeye başlamıştım. Ancak benim bahsettiğim normal bir dertleşme değil. Elbette ki insanlar kendi aralarında bir sıkıntısı olur, bir problemi olur, bir başkasıyla paylaşır. Benim bahsettiğim bu değil. Benim bahsettiğim geçmiş onların gıdası, ajitasyon onların gıdası, şikayetler onların gıdası. Adeta pozitiflerden ve geleceklerden mahrum kalmış, kendini oraya kapatmış insanlardan bahsediyorum. Belki yorumlarda ne vardı? Yorumların tümünün neredeyse yarısı, yarısına yakını şöyleydi. Hocam ya bu kişi annemizse, ya bu kişi babamızsa, ya bu kişi yakınımızsa ne yapacağız? Evet, maalesef bu kişilerin çoğu yakınlarımız ve üzülerek ifade etmeliyim ki annemiz ve babamız, daha çok annemiz. Kızını evlendirmiş, oğlunu evlendirmiş, her gün yemek öğünü gibi çocuğunu arar, tabirimi hoş görün, zehrini kusar. Negatif, negatif, negatif. Kocasını anlatır, geçmişi anlatır, nişanlılığını anlatır, düğününü anlatır, çeyizini anlatır, takısını anlatır. O kızcağız bin kezdir dinlemiş onu. Oğlan bin kezdir dinlemiş onu. Sürekli bu negatifleri ona aktarır, zehrini boşaltır, kendisi rahatlar. Oysa ki o geçici olarak rahatlıyorsa da o sürekli bu konuları konuştuğu için konuları besliyor. Konuları daha da çoğaltıyor. Konuları daha da kalıcı hale getiriyor. Konuları daha da konuşma ihtiyacı hissedecek duruma getiriyor. Peki anneniz babanızsa ne yapacaksınız? Arkadaşlar kesinlikle bunu söylüyorum. Dinlemeyeceksiniz. Bir bahanesini bulacaksınız, dinlemeyeceksiniz. Evet, bunlar bizim annemiz, babamız, başımızın tacı. Ama arkadaşlar anne baba size zarar veriyor. Zarar veriyorsa kendinizi koruma altına almak zorundasınız. Annemdir vursun bıçağı, babamdır vursun balyozu diyemezsiniz ki. Sizi hasta ediyor bu insanlar. Kendilerine faydası olsa her neyse. Ya hocam ben annemi dinledikçe annem iyi oluyor. Ben babamı dinledikçe babam iyi oluyor derseniz eyvallah. Dinleyin. Ne onlar iyi oluyor ne siz iyi oluyorsunuz. Onlar o hallerine devam edecekler, daha da kötü olacaklar ama senin de psikolojini bozacaklar. Senin tahammül gücünü yok edecekler. Çocuğuna tahammül gücün kalmayacak. Eşine tahammül gücün kalmayacak. İşine tahammül gücün kalmayacak. Onun için ben kesinlikle burada bir yolunu bulup dinlemeyeceksiniz diyorum. Bir yolunu bulacaksınız. Bazen açık açık konuşacaksınız. Anne kusura bakma, sen bu konuları bana anlatıyorsun.
Ben sadece seni dinliyorum. Sana bir cevap veremiyorum ki. Bir anne çocuğunun cevabına da kanmaz arkadaşlar. Dünün çocuğudur o. O sadece derdini, acısını boşaltacak bir kap arıyor. O kap çocukları hazır. Mecbur çocuklar. Ey anne babalar, lütfen bunu da yapmayın. Siz çocuklarınızı bu iş için büyütmediniz ki. Kendi acılarınızı, geçmiş yaşanmışlıklarınızı, geçmişteki o tabirim hoş görün, kokuşmuş malzemeleri onların ruhuna boşaltmak için büyütmediniz ki. Çocuk annem diyor, babam diyor, tepki vermiyor. Siz bunları anlat anlat, anlat anlat. Bu acı çektirmektir. Onun için eğer anneniz babanız burada fren koymuyorsa kesinlikle fren koyacaksınız. Kesinlikle bir şekilde durduracaksınız. Zaten zamanla onlar da anlayacaklar. Siz dinledikçe onları alıştırırsınız. otuz sene dinleyin, bir kere dinlemeyin, yine kıyamet kopacaktır. Onun için işin başında sınırınızı çizin, bir yolunu bulun ve bu kapıyı kapatın derim. Karar sizin.